Gücüm, kuvvetim, saltanatım, iktidarım, askerim, polisim helak oldu. Benden uzaklaştı, mahvoldu. Bana hiçbir faydası yok. Bugün beni kurtaramıyor. Şimdi işte o adam konuşuyor. Dünyadayken yetkiliydim. İstediğim gibi zulmediyordum. Şunu atın içeriye, çok konuşuyor bu adam diyordum. Devleti idare edenler, aklınızı başınıza alın. Kıyamet günü vallahi böyle söylersiniz. O gücüm, kuvvetim helak oldu gitti. Benden fersah fersah uzaklaştı. Nerede o gücüm, kuvvetim? Dünyadayken insanları korkutuyordum. Gücümle, kuvvetimle. Kimse bir şey konuşamıyordu. Korkularından bir kelime konuşamıyorlardı. Nereye gitti o gücüm? Kendimi haklı çıkaracak deliller hepsi yok oldu gitti. Hiçbir delilimin bir kıymeti yokmuş meğer. Bunları söyleyince Allah der ki meleklerine, huzu, yakalayın onu. Artık itiraf etmiştir. Artık kendisinin cehennemlik olduğuna kendisi şahittir. Yaptıklarının boş olduğuna kendisi şahitlik etmektedir. Hiçbir delilinin kendisini cehennemden kurtaracak hiçbir delilinin olmadığına kendisi şahittir. Bu ortaya çıkınca Allah der ki huzu, tutuklayın onu. Bu dünyada masumları tutuklayın diyen hakim, aynen sana öyle denilecek. Hatırlıyor musun hakim? Tutuklayın demiştin. Aynen sana öyle denilecek. Huzu, yakalayın onu, tutuklayın onu. yetmiş arşın uzunluğunda zincire vurun onu. Allah böyle buyurduğu zaman hadiste buyuruyor ki yetmiş bin melek harekete geçer. Arkasından girdirirler zinciri, ağzından çıkartırlar. Allah muhafaza eylesin bizleri. Arkasından girdirirler, ağzından çıkartırlar. Bunun sebebi ne? Çünkü o azim olan Allah'a iman etmemişti. Azim olan Allah'a iman etmemişti.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون.